Lan oğlum nefret ediyorum şu olaydan ya. Nefret ediyorum, daha bugün muhabbetini yaptık ya.
Boş boş.
İki nak. Çok kalabalık, acele etmeyin. Yerimiz çok iyi. Lan 3 nak var.
Ya bize dönebiliyoruz mu?
Gelin lan buraya, float geçersin lan. Cam basıyor.
Bir dakika.
Cam basıyor. Buna oyna. Cam basıyor. Cam basıyor.
Watch out!
Kit basıyor. Tam burada.
Watch out!
Helal evlat. Al.
Helal. Bağırma oğlum.
Ev mev kulübe kafa gelecek. Kafa geliyor. Kafa geliyor. Bomba yemeyin aynı şekilde. Bir toplanın hadi, bir kendinize gelin. Yaptık onu.
Bir takım geliyor bizde. Süzülüyor.
Ben bu aşağıya çakılıyorum. Benle biri gelsin.
Ben süzülüyorum abi tekleve doğru. Bizden biri Ali.
Ya tekli evi de siz alırsanız bizim altta Mac de var.
Zaten.
Mek var. Mek'i al abicim sen direkt. 4
Kanka araç
Can abi
kişi.
renderlamadı daha
direkt silah alsana.
Çocuklar sizle birlikte geliyorlar, dikkat edin.
tekle.
Mek'i çek. Falan çıkarsa oynarız.
Bizle birlikte eve mi geliyor bunlar?
Evet.
Sola dönüyorlar.
Vallahi bize döndüler.
Size döndüler abi size. Buggy var abi bizim burada, oynarız.
Var galiba.
Hadi araç çık. Hadi araç çık.
Bunlar süzülüyor abi şu tarafa doğru.
Watch out!
Araçlar.
Bunlar araç bulamadı.
Mantara inecek biri. Biri mantara inecek.
Can abi gel.
Araç çıkmadı bir tanem, gidelim.
Tanesi mantara iniyor.
Silah çıkmadı mı?
Çıkmadı, devam et.
Ben buldum vektör vektör vektör.
Ben silahınız var mı?
Tamam devam et,
Ben de
Ali.
sıkıntı yok.
buldum da.
Gidin abi, gidelim gidelim, alana gidelim.
Can abi soldan alırız killeri. Aa, silah var, silah var, silah var.
Sıkıyorlar abicim.
Aracınız var mı beyler?
Var var.
Çocuklar dikine dikine gitme, adamlar oraya gitmiş olabilir float.
Hayır hayır, sol alta gitti abi adamlar.
Emin
Önümüzde
Ha okey.
misin?
adam süzülmedi, süzülmedi. Gel gel. Gel benimle gel.
O alan yine zor bir alan.
I need a weapon.
Oynarız abi gene köprü başı taraflarını.
Oynarız oynarız. Abi araçlarınıza stok yapın mutlaka.
I got supplies.
Meklerim var burada. Okey. Bakayım dedim oğlum ya.
Neyin attım az önce. Tamam tamam.
Kanka bak sıkma.
Bana sıkıyor da.
Sana mı sıkıyor?
Çocuk bir daha gösteremez.
Pikle pikle.
<laughs>
Pikle pikle.
Abi ben UMP sıktım yani, çok etkili oldu mu kral?
Kanka ben sıkmadım ama sen bilirsin.
Lan bende silah yok. Onu da sprey atıverdim öylesine.
I got supplies.
Allah Allah, ben burayı lootlamışım ya. Çıkalım gidelim şu.
Lan bir git şuradan.
Bir şey diyeyim mi? Alperen bana hiç loot çıkmadı bu maç.
Bana da çıkmadı abi. 180 tane 556 var.
Ha, bu çok kötü.
Scarlet'im var bir de.
Eğer M4 işaretledim, haberiniz olsun. Sonra demeyin M4'üm yok. 8x lazım mı?
Evet.
Abi buraya full lootlayalım mı? Şu kapının anahtarını bulalım.
Lootla lootla ya, lootla ya.
Belki bir şey çıkar.
Lootla, vaktimiz var ya. Erken çıkmamıza gerek yok çocuklar. Alan hard hard atıyor bazen.
Aa double drop attı lan.
Var be ya.
Ne oldu?
Çift drop attı abi.
Çift drop attı abi.
Alalım mı, yakın mı?
Yani yakın da balkonun
Balkonda da
Denenir abi ya.
alt tarafı ya.
3 set demek ya. 2 tane. Ya birinin de AVM falan çıkarsa oynarız.
Oyun öldü.
Onu alabiliriz ya. Dikine geliyorum çocuklar.
Alayım mı beyler birini ben? Drop'u
Bunlar
Bende set yok.
abi.
atlar mı lan acaba?
Bende set yok. Alt ev dolu mu?
Set yok mu abi?
Boş değil mi?
Evet evet. Buralar dolu abi.
Dolu dolu dolu.
Watch out!
Full araba var bura.
buggy var.
Balkon çatta bekliyordur net info ya.
Şunu da alırsınız bu
Beyler bir şey diyeyim bak.
Marked an
arada.
Balkonlu.
airdrop. Watch out!
Üçlü bir de. Oğlum bana sıkıyor.
Irmağa gidiyorum. Bunu da alırız bu arada. Ben birini aldım da.
Benim buggy'nin tekeri yok bu arada, dikkat edin de.
MK var ya bunda da. Arkadan biri gelebilir ya. Buggy'nin biri gitti ya.
Bende de buggy yok bu arada. Dönüp buggy top salsak mı arkadan gene?
Olur abi ya. Hadi gidelim ikimiz de.
Hadi gidelim.
Pochinki'ye doğru atıyor abi.
Allah'ın Pojda abi. Uç taraflarını alalım mı?
Aynen
Bence
Girelim mi abi şu
uçlarını al,
boştur.
tarafa?
uçlarını al. Orada araçları da şeye tak katın.
Bence boştur orası.
Neydi onun adı?
Bura.
Çukura çukura.
Ali tutuyor olabilirler orayı.
Ha, sanmam ya.
Baktın orada var, ortalara gireriz. Hayda. Lan oğlum nefret ediyorum şu olaydan ya. Nefret ediyorum, daha bugün muhabbetini yaptık ya.
Boş boş buralar gel.
Lan buggy'den uçtum gittim lan.
Abi buggy var.
Balkonun tarafı dolu, haberiniz olsun Poçinki'de.
Buggy var da. Adam var ama.
Burayı tutalım mı biz de bir kişi, iki kişi?
Ali pusuyor olabilir.
Gel gel. Gel abicim gel.
Ben sana söyleyeyim mi? Bilmiyorum abla.
Maviden mi sıkıyor tepe? Ya tepe ya mavi.
Marked a location.
Lan sıksın ne tepeden sıksın.
Tepe dolu.
İçeri gir abicim ya. İçeri gir, oyalanma Flut. Arka tarafa park edebilirsin ha, oraya aynen.
Tahliye geliyor.
Tahliye geliyor.
Dışarıda oynayacağım.
Arkadaşım kasan.
Araba geldi.
Rush geliyor.
Tarladan gidiyor. Sizde beyler o.
Nerede lan?
İki eşat dedi.
Marked a location.
Görünmüyor ki ya. O değil de benim 200 tane 5 lazım var ya.
Aa!
Ne oldu? Birim var. Alperen dikkat.
Cenab burada ses duyar gibi oldum.
Marked a location.
Poçinki doludur zaten.
Dikkat et, pusuyor olabilir. Dikkat et abicim, bomba gelir. Uğraştırır. Ama arkamıza bakalım biraz. Alan kapanıyor. Yeni alan bizde. Şuraya dışarıya atmasın da. Aynen bizde.
Bizde abi önümüz.
Önümüzde. Çok güzel. Siz orayı
Okey.
Ali bizim
tutun abi. Kimseyi sokmayın.
Koçinki için tutalım.
arkalara full çıkacak.
Ha, full
Watch out!
Buraya çıkacak. Buraya çıkacak.
arkalar çıkacak, size kafa gelecek. Dikkat edin, tamam. Yerinizi vermeyin. Bizim yer çok iyi zaten.
Motor falan işte bunlar ne yapıyor kanka?
La önündeki binada.
Info var mı abi? 3 kat.
Biri uç katlı.
Önümüzdeki binada aynı kat. Çok beklettim ya. Yok bekletmemişim de olmadı.
Ali bana doğru adam geliyor.
Speed kalabalık orası.
Diyor. Diyor.
Allah'ım Pink'ten Q kafamda.
Alperen şey buraya bakabilirsin, darlayabilirsin abicim.
Buggy geldi abi bak şu çukur var yani boru.
Marked a location.
Oraya adam girdi.
Abi ya.
O ne kanka?
Speed çok kötü orası, geçme abicim.
Gitme abi ya.
Onlar o alanda yaşayacak mecburen. Tepe var.
Geldim aslında.
Çok kalabalık, acele etmeyin. Yerimiz çok iyi.
Nasıl?
Ay!
Marked a vehicle.
Can abi şuraya bakabiliyor musun?
Watch out!
Deniyorum abi, buggy patlatıyorum.
Çat dedi. O 556 var mı arabalarda falan?
Buggy patladı değil mi oradaki?
O.
Atla tepe.
E, alamadınız mı kili?
Aa o at
Mantara şey girdi.
Sana kafa geldi.
ama. Şu eve girdi.
Mantarın şey girdi mektürü.
Marked a location.
Hayır yanına girdi lan.
Tamamdır abi.
556 var mı?
Lan çukura girdi manyak.
Evet mi?
93 tane.
Marked a location.
Çukura bomba atabilirsin evlat.
Çukurda adamlar. Bombalı orayı.
Ali biz safe'iz bu arada.
Biz de safe'iz. Kalın abicim.
Hiç sıkıntı yok. Tabii mermi yok. Tek sıkıntı mermi şu an.
Şunun arkasında abicim bomba at.
Marked a vehicle.
Bekle Can abi, ne kalacağım?
Şunun arkasında.
Ali ne kadar 556 var?
Marked a vehicle.
Şuraya geçti.
Watch out!
Öldük burada.
Bana sıkıyordu lan o.
Bize geçtiler.
Kalabalık mı abi?
Benim yanıma geçtiler hemen.
Evet orası kalabalık, orası kalabalık. Oraya dönsene Apo. Arkayı salalım. Evleri kuralım.
Ben burayı bu evi salacağım abicim çünkü çok bomba gelecek.
Tamam.
Saldım bilerek. Bak gördün mü? Dikkat et. Ama orası alan değil.
Birlikte geldik. Orayı bir vuralım ya.
Orası alan değil. Vuralım. Yaptın.
Reis bine kalıyorum, hazır mısın?
Yaptın onu. Yaptın onu. Ben de geldim.
Kanka çocuk koşarak kulübeye giriyor.
Watch out!
Giremedim evlat.
Watch out!
Ali burada.
Bana bak, bana bak. Support kal.
Nerede?
Support kal, bana bomba çekti.
Aa.
Can abi bak.
Oğlum sana bir şey hiç fikrim yok.
Can abi bekle, üst kattan oynayacağım. Bize bakabiliyor musun?
Acele etme.
Hayır.
İki nak.
Çok iyisin abi. 3 nak orası, 3 nak.
Can abi sonucu şu kapının dibinde, kapının dibinde.
Marked a location.
Direkt önünde adam.
Help!
Canı bir, canı bir.
Marked a location.
Apo gidebiliyor musun? Sen Apo.
Canı bir alt katta evlat. Bulut şuradan
Dönüyorum abi.
Ali araçla çıkacağım.
girebilirsin.
Marked a location.
Veya bize dönebiliyoruz mu?
Lan 3 nak var. Gelin lan buraya. Flood geçersin lan. Çevreseri gelin araçlar. Şuradan gel.
Ali bunun Ali araçları
Soldan gel. Soldan gel.
Arabayı
Soldan gel.
alamayız Ali.
almayalım.
Ali arabayı alamayız.
Sağda adam var. Al beni Flood.
Smoke attım size. Size smoke attım. Smoke attım ki abi.
Abi şuraya bir atın ya. Başka takım geliyor.
Üstümüzde adam yok değil mi?
Yok yok.
Marked a location.
Flood uzaklaş buradan.
Var abi üstümüzde adam var.
Thank you.
Üstümüz var var. 3-4 kişi burada ya.
Neyi çektim onu? Gitti.
Merdivene nade atsanıza be.
Patladı.
Helal evlat. Helal evlat.
Öldü.
Hepsi mi geldi?
Birden hak. Bu birden hak.
Attım bir tane daha nade var.
Alt katta adam, alt katta.
Öldü ya.
Helal.
Temiz mi? Loot at, loot at, loot
Çok iyi.
Çukurda adam.
at.
Çukurda başka bir takım var çukurda. Apa arabalar nerede?
Kanka arabalar safe dışı.
Her önümüz kulübe alandan sakin olun.
Smoke'lasana. Önümüzü smoke'layın.
Marked an open door.
Alan ön, alan ön.
Smoke'layın sağdan takım çıkacak ama.
Smoke'la sağ gelecek.
Bekle Can abi, smoke bekle.
Bekle, bekle, bekle.
Bir smoke açsana Ali şuraya.
Marked a location.
Yok mu?
Sürün buraya evlat, sürün.
Hay.
Sürün, alan geliyor, sürün.
Abi adam sağdan seçiyor beni.
Alanı öleceksin abicim o zaman.
Safe'im, safe'im şu an safe'im. Can abi. Bak önüme koysan alırsın. Geleyim sana süreyim, bekle.
Sürün.
Kal orada Can abi.
Alperen. Sisle Alperen, Alperen sisle.
Abi smoke açar mısın? Smoke yok, smoke yok.
Smoke aç. Bizimkini al, bizim çocuğu al.
Lova yattım ben.
Smoke açsana abi.
Lova yattım.
Ali 556 bırak.
Buralar çukur bu arada. Yaşasanıza.
Tamam bıraktım, al.
Bak nak yemeyin yeter şu an, tamam
Al.
Tamam.
mı?
Bize biraz da smoke lazım.
Bak nak yerseniz tutamayız bak. Smoke yok.
Thank you. I got supplies.
Sağ çukurda
Watch out.
Ailede adam var Can abi.
Boğaz'ın olduğu yerde halen bir kişi var beyler.
Sağın sağın sağın, speed sağın. Patlayacak patlayacak.
Ya.
Smoke at, smoke at, yere smoke bırak.
Smoke yok, smoke yok. Can abi smoke bırakmam lazım.
Smoke bırakın abi.
Yok. Tamam.
Onlar patlayacak.
Al Alperen.
Ali bir smoke atsana bize ya varsa.
Smoke at.
Bulut o patlar bak çok az.
Yok smoke kanka, kaç kere söylüyorum.
Bekle patlatacağız onu. Yat oraya evlat.
Görme lan.
Vur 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 speed.
Görme lan.
Bulut vur orayı.
Thank you.
Lan şurayı vursak oynayacağız da ben vuracağım çok kötü.
Neden?
Abi smoke yok.
Watch out. Help.
Sol görüyor direkt. Aldın evlat.
Daha geliyor abi.
Sağ
Help.
Abicim çok kötü. Bende var 8-9 kit var speed. Girer misin alana? Speed girer, speed girer.
Salih bekle, kit getireceğim.
Watch out.
Salih bekle.
Salih acele etme.
Vur onu, vur onu.
Sağından geliyor. Sağına bak. Sağına bak, alan dışı.
Al, attım kit attım.
Yattı yere yattı galiba. Öldü ya da. Ölmüş. Ölmüş ölmüş.
Geldim lan Salih. Çok iyisin lan. Bana kit bırak. Bütün kitlerimi bıraktım.
Vursun abi. Orada yatıyor bak gördün.
Kaldırır sana, alırsınız onu.
Bütün kitlerimi
Yerde nako kill'i çek.
Sabrı mi direkt?
Kill'i çek.
bıraktım lan.
O kill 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 o kill.
Kili çek, kili çek.
Çek çek. Nako.
Thank you.
Bekle yat.
Yat yat yat.
Sanırım bak soldan.
Yat yat yat.
Yatarak oyna biraz, yatarak oyna biraz.
Arabanın arkası sadece.
Helal evlat. Sağda var bak yerde yatıyor. Lan bana mı öyle geldi?
Yok.
Banyar.
Biraz daha solda aynen. Sol sol.
Alperen gösterme.
Alperen.
Alperen gösterme.
Acele etme, kal aslanım kal.
Kaldırma hiç.
Alperen sürünme, Alperen sürünme, Alperen sürünme.
Gelsene sürünme.
Alperen sürünme.
Hayır hayır Alperen kal.
Alperen sürünme.
Alperen kal.
Alperen vurma.
Alperen.
Orada yatıyor.
Vurma.
Yapma kanka, yapma yapma.
Öl.
Çok ses verdin Alperen.
Yapma, sol sıkıntı.
Tamam. Bir kill o, boş ver. İki kaldı.
Az 2v1 tam 2v1.
Bekle.
Sağın kal sadece.
Kayayı aldı ya.
Tamam mı?
Yok biri bak yatıyor biri orada.
Helal lan.
Çok iyisin lan.
Helal lan.
Lan büyük geldi.
Helal lan. Tekmiş.
Helal lan sana.
Helal lan.
Ulan görünüyor adam ama şey gözükmüyor. Lan diyorum niye vurulmuyor?
Abi 5 tane 10 tane mermi attım çocuğa, hala ölmüyor ya.
Uyke chat vike. Helal lan. Oğlum çok iyi
Kurtarmak için geldi.
1000
Bu
ya.
Her şeye rağmen
hasar var, kill yok. Bu ne anasını
Elinize sağlık
bırakmadı geride.
satayım.
Helal lan evlat.
Bir bomba geldi
Helal lan
Abi bir şey diyeyim
üzerine ama
evlat.
mi?
isabet yok.
Ha.
Bütün takımlarla biz fightladık, kill yok bizde.
Spartaküs Tiger kalpsiz.
Harbi 1000 hasar var,
Harbi kill yok mu?
Takım
kill yok.
Gene 9 kill ne abi?
arkadaşlarının
889 hasarım var sadece.
sağlık eşyalarını kullanmadığı bir
Benim
Ali de
aşamada
949 hasar 2 kill yok.
Hayda.
949 hasar var.
tamamen kaldılar.
9 kill.
Abi
Lan.
Çıkamadılar.
556 yok ki.
Lan 556'yı geçtim. Çok vuracağımız
LG takımı biraz
Ya biz size gelmesek
ya yok olmuyor ya.
biraz ilerlerlerse fazla
tamam mı? O takım sizi vuracak diye biz çok kill çekerdik.
Harbi abi. Çok kill çekecektik tarladan.
diyebilirim. Şimdi kaos takımı giriyor ve M7 takımının
En az 10 killimiz olur diye haliyle.
Exelit bizi ne darladı orada ya, değil mi?
bıraktılar LG'leri rotasyonu imkansız kılacaklar gibi görünüyor. Kaos takımının
Şuradalar abi.
Çok darladı abi ya.
burada Excel'e müdahale etmesi
Net
Kalkacağım vuracağım
ancak
net önünde kaldı
abi.
ve ancak
Sol sıkıyor.
ya.
burada LG'lerin durumu iyiye doğru ilerleyebilir.
Lan!
Çok güzel bir bomba gelmişti ama bitirmedi. O bomba sonuç getirmedi. Kaos takımının atışları devam ediyor.
Kalkıp atsam belki nak yer de dağınık gerçi.
Funny ve Fear mücadelesi sürecek isimler var.
Oğlum çok heyecanlıydı.
Kaos'tan yerde kalan isimler var.
Çok heyecanlıydı maç.
Yavuz yakalandı.
Lan bir şey değil mi?
LG yakalandı.
18 kişi varken 5 takım varmış ha.
Kaos mezarcı yakalandı. Funny ekibinin atışları sonucunda Speed de yakalanmış.
5. olacak mısınız? Ben şaşırdım. Lan nasıl 5. derdik ha?
Speed de yerde
Ve iyi
O takım 4 kişi bu arada.
kalmış.
oynayacak lan. Vallahi iki ekip var.
Şuraya her yer adam anasını satayım.
Pozisyonu tutmayı başarırsa galip gelirler gibi hissediyorum.
Şuna bak.
Şimdi bir şeyler olmuş
Ben zaten
Alperen Sege'ye
orada da.
bine kalmıştım.
mermilerini gönderiyor. Yakaladı bu arada Sege'yi. Sege'ye isabetleri vardı ve Sege bir canla
Aa cana bak.
Lan!
Vallahi şuna bak, bir can var.
kurtulmaya çalışıyor o bölgeden.
Abi bir
Helal sana
Yakaladı Sege.
söyleyeyim mi?
evlat.
Onu vurmaman iyi olmuş bu arada.
İyi ki vurmamışım lan
Emmin'i yakaladı.
Harbi o iki vurmamışsın.
Ve Kaos ile LG takımı finalde karşı karşıya geldiler. Ama Kaos
Evet
Oğlum baygın yüzünden
takımı
Sana bir şey
arkadaşlar.
noktayı
vurmuşsun bu arada ha.
baygın yüzden ölmediyse hiçbir şey
koymaya kararlıydı.
Win geldi
bilmiyorum.
Alperen'le beraber noktayı koydular.
tekrardan ve de biz 9300 kişi yargıdayız arkadaşlar ve de işte bu.
9 kill ile Kaos birinci tamamlamayı başardı maçı. İkinci sıradaysa 6 kill ile LG yer alıyor.
İşte bu. Puan durumu şu an 325 puanla birinciyiz. İkinci 249 puanla, üçüncü 231 puanda, dördüncü 227 puanda, beşinci 205 puanda. Rakiplerimiz bugün kötü gidiyor. Gönlüm ister ki bu maç umarım winlerler böyle güzel bir kille. Umarım onlar için de güzel bir gün geçer. Çünkü bugün hep sıfır çektiler neredeyse. Bu kötü bir şey. Raven göster kendini abicim.
Efendim abi.
Hani göster şu değil bak.
Öyle.
Git kill vur al kill al değil yani. Sıralama önemli. Araç bakın çocuklar. Önceliğiniz araç olsun. Çocuklar çıkalım mı?
Olur abi olur.
Olur, ben M4'ü alayım çıkalım.
Sizi bekliyorum.
Scope var mıydı? İşaretlemiş miydiniz hiç?
Harbi bana da 4 lazım canlar.
Yok yok.
6x var burada.
Burada 8 var.
I got supplies.
8 var.
I got supplies.
8 var abi. 3 var.
Aracın var mı Cihan abi?
Yok bir tanem ya. Buggy çekeceğim şu tepeden mepeden çekeriz. Getir buggy'den bir şeyler çekin. 4x var mı sende? Para da yok bende ağzına sıçayım.
Hiç scope'um yok abi.
6x alırım olmadı salsana.
15 var abi. 15 var atırım.
Buyur abi.
Buna bir loot. Buggy'ye benzin koyacağım.
556 çekeceğim ben biraz parayla.
Çek çek.
Bak şu yeşil buggy'de 556 stoğu var, haberiniz olsun.
Marked a vehicle.
Kastı.
Abi iki kişi önden gitmeyin ya. Şey çık hadi float.
Ben gidiyorum abi.
Aracım yok ki ya.
Ha, tamam ayrı mısınız? Tamam.
Köfteciyle gitmeye çalışıyorum abi.
Tamam ben önden çıktım zaten merak etme. Ben baktığınız ölüyorum kaçın. <laughs>
Niye abi?
Ne kaçtık abi? Buram
Kaçmak yakışmaz bence, vururuz.
Bura boş.
Ben pick-up ile tuğlalarda oynayacağım abi.
Bura komple boş gelin.
tuğlaya koyuyorum arabayı.
Abiniz yine arabaları nereye koydun? Nereye gittiniz oğlum siz? O arabalar yukarı çıkıyor çocuklar.
Altta oynayacağım abi ben burada.
O arabalar yukarı çıkılıyor. Buraya benim yanıma
Burada
Ben şu tepeye çıkayım mı
gelin.
Marked a
oynayacağım diye ya.
Cihan abi?
location.
Buraya gel abi. O tepeyle bir şey. Buraya gel yanıma. Benim yerim çok iyi. Çok geniş bir de burası. Tutarız. Böyle sen buradan daha çok kill çeker. Sen burada kal.
Watch out!
Tam bug'ini de indir.
Peki abi.
Bir altı. Ben burayı korurum. Sen de oradan vurursun çünkü buradan tam altı göremiyoruz. Aynen. Bug'ini çekemeyecekleri bir yere koy. Uzaktan çekmesinler. Bize biri daha gelmesi lazım. İkiniz mi? Raven gel abicim gel.
Geliyorum abi.
Alperen orayı salın bir tanem. Orayla hiçbir işimiz yok ya.
Tamam, işaretim dolu abi.
Sen kalabilirsin ama Alperen. Sen kal o zaman. Pus ama hani varlığından kimsenin haberi olmaması lazım evlat.
Alayım abi.
Abi istiyorsan Alperen gelsin. Alperen strepleri daha iyi. Strepleri.
Gel gel.
Gelin.
Çık sen ya, çık.
Sen tam orada face to face atarsın doğrudan. Oraya bir kafalarsa sen yakından çok iyisin.
Watch out!
Ya araçlarımız var, hızlı oynayabiliriz ama önden Raven'ı gönderip bir yerde tutturabiliriz de. Gerek yok.
Yok yok kalsın abi, gerek yok.
Gerek yok.
Watch out!
Aa gidiyor abi. Gel vuralım bunu.
Patlattık. Alp sana çıkacak abicim, patlattım.
Marked a location.
La arkada bir tane daha gidiyor. Arkada bir tane daha gidiyor.
Takla makla atıyor.
Watch out!
Vehicle is smoking.
Çok vurdum o pikabı.
Bizde ben bak mermi kaçırmadım da.
Geldi.
Arkamız gelecek, o fightlayanlar gelecek buraya, hem de böyle yaralı bir şekilde
Evet.
Marked a location.
gelecek. Rahat çekeriz Alperen. Sol kulübeyi oynayabiliriz. Sol tepe boş mu? Şu sol taraf boş mu?
Allah
Watch out.
Ben info alayım mı?
soldan oynayabiliriz.
Bakayım mı?
Buggy ile biri gitse iyi olur bence abi.
Bak bak, fulut sende var.
Deniz beni alsana, bende pick up var. Ulan.
Olsun, pick-up'ını al abicim. Bir araç
Adam gibi al.
Watch out.
Alayım mı abi?
bir araçtır. Aha.
Okey.
Ha, baktım.
İnfo versene abi. Nereye bakayım?
O sol tepede bir kulübe var. Kulübeye kadar inme de.
İşaretime doğru Salih.
Ben de gidiyorum oraya doğru. Oğlum buralar boş.
Helal.
İyisin.
Kaldı önümde, kaldı önümde.
Burada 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 burada.
Help.
Ömer.
Burada burada burada.
Watch out.
Ömer.
Diğeri de burada. Diğeri de burada, üstüne oynayın.
Watch out.
Bekle. Bekle oyun.
Help.
Arka geldi, arka geldi. Önünde apı arka. Tamam.
Nak arka, nak
Cam
Önümüz kaldı.
arka.
basıyor. Cam basıyor. Buna oyna. Cam basıyor. Cam basıyor.
Watch out.
Kit basıyor. Tam burada.
Watch out.
Helal evlat al.
Helal. Bitti.
Cihan abine karıştırırlarsa ne yaparsın?
Oğlum adamla bir girdim.
Beni alsana Apo direkt.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
<laughs> Oğlum ya adamı ezeceğim diye öldüm.
Thank you.
Sis lazım buraya evlat.
O arka ne zaman durdu onu duymadım
Sis lazım. Alan geliyor.
Keyif geliyor.
ben.
Bilmiyorum kanka. Vallahi iki arkadan oynamışım
Sahne atarız abi.
Alan geliyor.
ben.
Thank you.
Burada bir buggy daha çektik. Bir buggy'miz daha var. Bir teker patlak ama oynar.
Watch out.
Can abi yapma.
Hayır ya, hayır ya. Sisle alabilirsiniz ama çok acil lazım. Sis lazım buraya bir sürü.
Çekmiyor.
Ve Can abiye bakın. Can abi almamız lazım. Çok seri.
Aldın evlat. Abi çok geç. Aha. Biliyorum evlat da. Şansımı tüküreyim. Bir saattir ya, bir saattir orada savaşıyoruz. Rakiple savaşıyoruz. Vursanız önce.
Kimse sıkmadı.
Hiç kimse o adama sıkmadı ya.
Beyler sağ alt kulübe boş mu?
Hangi?
Sağ alt. Burası dolu.
Watch out.
Buggy var bir tane.
Ne kadar olabilir ki oğlum? Kaç kişi olabilir? Max 1'dir.
Bir buggy var. Max 2'dir.
Atalım mı 4 kişi kafa? Ne diyorsunuz? 3 kişi kafa atalım mı?
3 kişi. En son atabilirsiniz
Çok çıkarlar.
Watch out.
anca. En son.
Buralar dolu.
Abi bence ilkten temizleyelim, rahat oynarız.
Ama giderken vururlar abi size ya.
Giderken patlatırlar.
Hemen giremezsiniz ya.
Aa, evin dışında çocuk Alperen. Bak.
Cana bir lan.
Şey, Reyhan sola baksana bir gireceğimiz yere bir ya.
Bak giriyor kulübeye, giriyor. Kulübeye bak, kulübeye bak. Biri giriyor kulübeye.
Yok.
2 kişi oldu orada.
Arkadaşı girdi, arkadaşı girdi.
Oraya bak bakayım Raven ya. Oradan yer nasıl alabiliriz ya? O ev full alanda. Sol taraf düştü. İsterseniz oraya oynayın. Kulübeye oynayın şimdi. Solda düşmüş ki herkes savaştayken.
Hadi gel oynayalım.
Raven sen kafala dip gir. Aynen evlat.
Ömer.
Ay beyler.
Yaktım girme, yaktım girme.
Girme içeri. Girme,
Tamam girmedim.
Çok iyisin,
Helal.
öldü onlar, girme.
çok iyisin. Smoke aç, smoke aç, smoke aç, smoke
Helal.
Helal.
aç, smoke aç. Smoke, smoke, bana smoke.
Uyanma evlat.
Dur dur.
Deniz sen kulübede yaşa, Alperen bana gelirsin kitini bastıktan sonra.
Bekle, biraz bekle.
Raven düşmese bari. Buraya toplanmanız lazım evlat bak. Sıkıntıdasınız.
Gel gel, tamam riske girmeyin lan, tamam
Kim ya?
Hadi bakalım.
sakin olun, sakin. Let's go.
Tamam biraz dışarı çıkın, kill çekin ara ara.
Sakin ol lan.
Ev mev kulübe kafa gelecek.
Bağırma oğlum.
Kafa geliyor, kafa geliyor. Bomba yemeyin aynı şekilde. Bak arkanız geliyor.
Burada fight'talar.
Watch out!
Canı yok.
Düşme Alperen kafalardan. Canını bas evlat. Oğlum yıkılıyor etrafında. Arkanıza bir baksanıza bir ara ara. Kill var arkanızda.
Bir tane smoke var onu da attım sana.
Tepenin ona giderseniz arkaya vurursun.
Bulut sen arkadan kal, onu tut tamam mı sen? Diğerleri de oynasın az sonra alanla birlikte.
Buraya ne oldu?
Sağ olun.
Marked a location.
Sol gitti, sol gitti.
Ora öldü.
Öldü, oyna.
Helal evlat, sonunda devam et. Orası çok zorluyordu.
Oyna oyna.
Aynen aynen.
Önünüz kaldı sadece öyle.
Vurdun iki kişi. Dip kalma, dip kalma. Açıl sollu. Sollu açıl. Flut, flut sollu açıl. Aynen öyle. Sollu açıl.
Dur dur.
Başka bir yerde olabilir. Sağ sağ sağ.
Help!
İşte.
Ya burada burada.
Watch out!
Tamam yandı biri.
Biri sağ biri sol.
Biri yandı burada.
Watch out!
Yandı tamam. Last kaldı helal.
Helal ya, helal ya. Sana ama Raven sağ
Helal be.
Helal lan.
dedim. Adamın biri sağda olabilir dedim sana. İkisi aynı yerde olunca belli.
Helal lan size.
Diğerini yaktım.
Ellerinize sağlık.
Yaktım diğerini.
<laughs> Chat. Ama ne dedim size bak, sol taraf naklandı, fight'e girdi orası. Sağ taraf da evde fight'e girdi. Siz dümdüz çok rahat girdiniz oraya.
Oh vallahi bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Şu an var ya aşırı üstünde yorgunluk var ya. Ve atıyor mu videoyu?
Nasıl? Atar tabi. İzleyelim bakalım ya.
Sıkıntılı Kayra.
Zorlu bir fight'tı, zorlu bir alandı.
Rotasyon sırasında ve bir takım daha maça veda etti. Fury de maça veda etti Flood'un atışlarıyla.
Hayırlı olsun.
İki takım kaldı geriye. Bugün Kaos'un günü olacak
Aldın mı şimdi?
Evet.
gibi görünüyor.
Aynen, gir bak. Ödülleri aldın.
Ve Kaos takımı bu maçta da finaldeler.
Evet.
Çok basit oldu.
Galibiyet Kaos için hiç de uzak gibi görünmüyor.
Oy Can abi teşekkür ederim bu arada.
Ne gelmiş mi?
Red Devil'ı görecek şimdi Raven.
Evet abi gelmiş, teşekkür
İyi.
Raven'dan bomba hazırlığı.
ederim.
Raven Molotov'unu gönderdi oraya Red Devil üzerine.
Niye bu kadar basit oldu?
Sağ tarafta Samet. Samet'in atışları Raven'ın üzerine geldi.
Ben de o kadar kolay aldım.
Flood harekete geçti. Alper'in atışları vardı ve kaos, kaos, kaos.
Nice game. <laughs>
Bugün kaçıncı galibiyetini aldı Kaos? 3 mü? 3 galibiyet mi?
3-3.
Galiba 3. galibiyetini aldı Kaos takımı. Ve 7-10 kille maçın galipleri olurken STW 9-11 kille ikinci oluyor.
Let's go.